Video izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Alüminyum kompozit paneller. Şöyle altın meşe renginde yedi kat yüksekliğinde bir binamızda çatıya kadar uzanıyor. Lakin bunlar düz mü? Günlük hayatta inşaatlara çok sık göz attığımdan nerelerde işçilik hataları var vesaire bunları sizler için çekiyorum. Şimdi de alüminyum kompozit panelle ilgili kısa bir video yapmak istedim. Çatıya kadar, yani tavana kadar baktığım zaman ben burada eğrilikler gördüm. Bunu hemen sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz sütunlar yukarıya doğru gidiyor lakin bunlar ipte değil. Şaşmalar, eğrilikler umarım çok net görüyorsunuz var. Şu şekilde altın meşe alüminyum kompozit paneller tam olarak düz değil. Bunlar gözüme çarptı. Bir işçilik hatası. İpe alınmamış tam anlamıyla. Dik, yani terazisinde değil. İşçilik hatası.